Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Dünden bugüne görmeyeli dilerim iyisinizdir. Bugün çay yerine bir kahve yaptım. Açık kahve tabii, ağır değil böyle. Sağlığınıza. Efendim bugünkü sohbetimi önce iki sözle süslemek istiyorum. Allah'ım düşmanımı dahi cahille sınama. Tıpkı kurban oldum Allah'ım düşmanımı dahi çocuğuyla sınama gibi bir söz. Bu iki söz söz kitabımda yer alacak, onu da bildirmiş olayım. Yani ebedileştireceğim. Dolayısıyla müsaadenizle şimdi şarkı sözüme, şiirime başlamak istiyorum. Her zamanki gibi, yani genelde daha ziyade artı altı artı beş hece veznili bir söz. Bestelenmeye çok rahat girilecek sözler bunlar. Okuyorum efendim. Zamanı gelmeden, zamanı gelmeden zorlama aşkı. Her şeyin kaderi, yazgısı vardır. Sevmek kolay mıdır? Ucuz olsun aşk. Pahası biçilmez, nadidedir aşk. Sevip sevilmektir yaşamın tadı. Aşkı yaşayanın insandır adı. Ruhla bedenimiz armoni ister. Aşk mukaddestir, ihtimam ister. Evet, aşk ihtimam ister. Yani Almanya'nın Köln şehrinde bir profesör aşkı mercek altına almıştır ve ilk intiba, ilk görünüm aşk değildir. Aşk kanıt ister. Böyle bir e, neticeye varmıştır çalışmasında. Tabii bir sürü detayları var da etapları var. Yani aşkın aşk olabilmesi için etapları vardır. O etapları tıpkı yüksek atlama gibi böyle aşmak lazım. Zor da olsa. Evet, bugünlük bu kadar. <laughs> Güzel insanlar. Dilerim gününüz güzel geçiyordur. Kendinize iyi bakın. Efendim bugün on bir Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe günü. Perşembeniz güzel geçsin, zamanınız güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Her zamanki selamım. Her şey gönlünüzce olsun.